Elimde Darphane tarafından 2022 yılında Büyük Taarruz'un 100. yılı anısına basılmış olan bronz hatıra parayı görüyorsunuz. Bu paradan sadece 5000 adet basıldı. Elimdeki de bu 5000 adet paradan bir tanesi. Parayı incelediğimizde üstünde Büyük Taarruz'un 100. yılı 26 Ağustos 1922 yazısını görüyoruz. Ön yüzünde Atatürk'ün o düşünceli meşhur fotoğrafı var. Çünkü ortada kurtarılması gereken bir ülke var. Alt tarafındaysa o dönem bizler için çarpışmış olan dedelerimiz Mehmetçik savaş meydanında görünüyor ve üstte de uçakların uçtuğunu görüyoruz. Paranın arka yüzüne baktığımızda Büyük Taarruz'un 100. yılı yazısını görüyoruz. 100. yıl amblemiyle birlikte paranın 2,5 Türk Lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz ve alt tarafında da 2022 yazısı var. Paranın sertifikasına baktığımızda bahsetmiştim bronzdan yapıldığını, çapı 38,61 mm, okside baskısı var ve yan tarafı da tırtıllı. Peki bakalım paranın sertifikasının ön yüzünde neler yazmışlar, iç yüzünde daha doğrusu. Büyük Taarruz 26 Ağustos 1922. Türk milleti tarih boyunca kutsal saydığı değerler uğruna çok zorlu mücadeleler vermiş, büyük kahramanlıklar göstermiştir. Mustafa Kemal Paşa komutasında 26 Ağustos 1922'de Afyonkarahisar'da başlayıp 9 Eylül 1922'de İzmir'de sonuçlandırılan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi sırasında Türk milletinin ortaya koyduğu ve Kocatepe ruhu olarak tanımlanabilecek mücadele azmi ve fedakarlığı buna bir örnek teşkil eder. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi sonucunda kazanılan zaferle birlikte milli mücadelenin askeri safhası sona ermiş ve Cumhuriyete giden sürecin önü açılmıştır. Büyük Taarruz sonucu Anadolu'da Yunan işgali sona erdirilmiş, İtilaf Devletleri ile 11 Ekim 1922'de Mudanya Ateşkes Anlaşması sağlanmıştır. Böylece ülkenin tek siyasi gücü fiilen Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti olmuştur. Türk milletinin vatan sevgisinin yıkılmaz azim ve iradesinin bir eseri olarak ortaya çıkan bu zaferle sadece vatan toprakları düşmandan kurtarılmamış, ulus iradesine ve egemenliğine dayanan bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlam temeller üzerinde kuruluş süreci başlatılmış ve 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bu bahsettiğim gibi 100. yıl Büyük Taarruz'un 100. yıl anısına basılmış olan bronz hatıra para. Bunun bir de gümüş olanı var. Onu da şu an videonun üstündeki linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.